Merhaba, ben Murat Muratoğlu, ekonominin karanlık lordu. 2024 Nobel Ekonomi Ödülü'ne kurumların oluşumu ve refaha etkilerine ilişkin çalışmalarından dolayı Daron Acemoğlu, Simon Johnson ve James Robinson layık görüldü. Daron Acemoğlu'nun çalışmalarını ve onu ödüle götüren yolu döşeyen iki kitabı sizlere özetleyip anlatmadan önce küçük bir uyarıda bulunmam gerekiyor bu minvalde. Tamam, Daron Acemoğlu'na ödül verildi ama asıl kazanan kimdi? Oyunları bozmaya, kumpasları alt etmeye, büyük resmi görmeye hazır mısınız? Ödül önce Erdoğan'a teklif edildi. Cevabı netti. Erdoğan bu sefer Nobel heyetine one minute dedi.
Benim için Nobel'in hiçbir kıymeti harbiyesi yoktur.
Size bir gün Nobel ödülü verilse tavrınız ne olur?
Almam.
Tabii dış güçlerin yaşadığı moral bozukluğu ayarlarını iyice bozdu. Heveslerini kursaklarında bıraktı. Oysa Erdoğan yıllar önce yaptığı çalışmayla dünyanın ilgisini çekmişti.
Ahdim olsun ki faizler, enflasyon ve cari açık düşecek.
Ekonomide ahdim olsun teorisi ilk onun tarafından denendi. Gayet bilimseldi. Ahdim olsun. İşte daha ne deseydi? Zaten 2021 yılında yazdığı Daha Adil Bir Dünya Mümkün adlı eserinin ödüllendirilmemiş olması bence çok manidar. Arkadaş bu kitap var ya, 3 yıl üst üste aynı Nobel'i alabilecek kapasitedeydi bence. Ama kabul etmedi tabii ki de. İkinci sıradaki seçenekleri Daron Acemoğlu'na Nobel ödülü getiren teoriyi basitçe ifade edersem, devletler arasındaki gelişmişlik farkı devlet kurumlarının ne kadar doğru çalıştığıyla alakalı. İşte soruyorum o zaman, Nobel jürisi neden yıllardır Erdoğan'ı görmedi? Yahu Türkiye'de özerk devlet kurumu falan bırakmadı, devlet kurumlarını doğruca kendine bağladı. Bak bu da doğru çalışmasıyla alakalı. Ne oldu, sayılmaz mı? Ne yapalım, biz de Daron Acemoğlu'nun Nobel yolunun taşlarını döşeyen bu iki kitabı özetleyip inceleyelim. Ben ana hatlarıyla anlatayım, siz dinleyin. Kitapları okudun mu diye de soran olursa Muratoğlu'nu seyrediyorum ama içime çekmiyorum dersiniz.
Bitlo'yla sermayen hazır. 2500 TL'yi harcamak hiç bu kadar kolay olmamıştı. Parayı katla, karın sende kalsın. Sen de Bitlo'ya hemen üye ol ve kripto para dünyasına avantajlarla adım at. Hadi senin devrin başlasın.
Nobel'i 3 kişi alsa da Daron Acemoğlu ortak payda. En büyük avantajlarından biri Türk olmasıydı tabii ki. Memleket ekonomisi o kadar kötü yönetiliyor ki yapmayın etmeyin dedikçe iş ta Nobel almaya kadar gitti. Bakmasını bilene çok iyi bir laboratuvar Türkiye ekonomisi. Daron Acemoğlu'nun yıllardır dillendirdiği ekonomi sadece rakamlardan ibaret değildir fikri bilim dünyasına bu iki kitabı hediye etti.
James Robinson'la yazdığı eserlerden biri Ulusların Düşüşü kitabı. Why Nations Fail orijinal adı. 2012 yılı ilk basımı. Diğeri ise Dar Koridor kitabı. Narrow Corridor orijinal adı. Ocak 2019 ilk basımı. Biz sondan başlayalım. İlk önce Dar Koridor'a bakalım. Bir de uzun adı var. Dar Koridor, Devletler, Toplumlar ve Özgürlüğün Geleceği. Devletle toplum arasındaki dengeyi anlatmak için Gılgamış destanını kullandı. Gılgamış, Sümer şehri olan Uruk'un efsanevi güçlü kralıdır. Halkına baskı uygulayan zorba bir liderdir. Bu zalimliklerinden biri de yeni evlenen çiftlerin düğün gecesinde gelinlerle ilk geceyi geçirme hakkını kendine saklamasıdır. Bu uygulama halk arasında tabiatıyla büyük bir huzursuzluğa ve öfkeye neden olur. Halk Gılgamış'ın zalimliğinden bıkar ve tanrılara dua eder. Bunun üzerine tanrılar Gılgamış'a denk olacak güçte Enkidu'yu yaratır. Gılgamış ve Enkidu karşılaştıklarında büyük bir mücadeleye girişirler. Ancak bu çatışma sonunda dostluğa dönüşür. Enkidu'nun varlığı Gılgamış'ın zalimliğini dizginler ve onu daha adil bir lidere dönüştürür. Güçlü bir devlet yani Gılgamış ve güçlü bir toplum yani Enkidu. Bir arada olmalılar ki güçlü olsunlar.
Devletin olmadığı yerlerde kanun yok. Kanunun olmadığı yerlerde ise her zaman kuvvetlinin zayıfı ezmesi çok doğal. Özgürlük nereden ortaya çıkıyor? Mucizevi bir şekilde bu iki güç birbirine dengeli bir şekilde karşı karşıya gelirse o zaman işler değişmeye başlıyor. Kuvvetli devletler ve kuvvetli toplumların arasına sıkışmış bir alan. Bu yüzden koridor gibi duruyor. Ama aynı zamanda dar çünkü bu çok kolay bir şey değil.
İşte o dar koridor yani orta yol. Özgürlük ne devletin çok güçlü olduğu baskıcı rejimlerde ne de devletin zayıf olduğu kaos ortamında filizlenir. Özgürlüğün gelişmesi için devlet ve toplumun birlikte ve dengeli bir şekilde hareket etmesi gerekir. İşte bu dengeye dar koridor deniliyor. Devletin çok güçlü olduğu ve toplumun zayıf olduğu durumlarda otoriter rejimler ortaya çıkıyor. Özgürlükler kısıtlanıyor. Devlet vatandaşının hayatının her alanına müdahale ediyor. Yani buna despotik Leviathan deniyor. Devlet çok zayıfsa toplum kontrolsüz bir biçimde hareket ettiği için hukuk, adalet ve düzen sağlanamıyor. Bu kaos da anarşiye yol açıyor. Yani absent Leviathan. Özgürlük devletin ve toplumun güçlerini dengelediği dar bir koridora yerleşir. Yani tadını kaçırmayacaksın, arayı bulacaksın denmektedir. Leviathan terimi de devleti temsil etmektedir. Ha, bu terim neyin nesi derseniz 17. yüzyıl filozofu Thomas Hobbes'un aynı adlı eserinden gelir. Hikayesi oldukça eskidir. Despotik Leviathan'a örnek ülke Çin. Devlet vatandaşlarının hayatını her anlamda kontrol eder. Bireysel özgürlükler neredeyse yoktur. Absent Leviathan'a örnek ülkelerse çoğunlukla Afrika ülkeleri. Devletin otoritesinin zayıf olması nedeniyle ülkeler uzun süre iç çatışmalar ve istikrarsızlıkla mücadele ederler. İdeali olan orta yol prangalı Leviathan, yani denge sağlamış devlet. Yeterince güçlü olmalıdır ki düzeni ve hukuku sağlasın. Ancak çok da güçlü olmamalıdır ki bireysel özgürlükleri kısıtlamasın. Örnek ülke aslında İngiltere ama burada İsviçre.
Niye? Çünkü diyoruz ki tamam burada devlet var ama asıl devletin kapasitesinin geliştiği yer bu orta koridor. Ama orta koridora girmek zor. Aynı şeyler sizi sokabilir de çıkartabilir de. İşte örnek İsviçre. İsviçre gerçekten devletin geliştiği çok güzel bir örnek.
Yazarlara göre zenginliğin sırrı siyasi dengede saklı.
Eğer koridorun dışındaysan devlet çok güçlüyse toplumun kuvvetlenmesi, eğer koridorun dışındaysan devlet çok zayıfsa devletin güçlenmesi, eğer buradaysan da ikisinin de birbirine güven halinde güçlenmesi çok önemli.
Devlet ve toplum arasındaki o kırmızı çizgiyi kimin çektiği çok önemli. Devleti ekonomiye müdahale eden, vergileri toplayan, kanunları uygulayan bir trafik polisi olarak düşünün. Toplum yani bizler trafikte seyreden araçlarız. Eğer trafik polisi çok güçlü olursa, yani devlet her şeye karışırsa ekonomi tıkanır, özgürlükler kısıtlanır, kimse istediği yere gidemez. Çünkü trafik kilitlenir. Tersine toplum çok güçlenirse, yani herkes kafasına göre takılırsa kaza bela eksik olmaz. Ekonomi kaosa sürüklenir, kimse trafik sigortası yapmaz. İşte dar koridor bu iki gücün dengede olduğu o incecik yol. Kitabın bize verdiği reçete ise devlet şeffaf ve hesap verebilir olmalı. Ne yaptığını halka açıklamalı, yolsuzluklara izin vermemeli. Yani trafik polisi rüşvet alırsa sistem çöker. Toplum da kararlara dahil olmalı, trafik kuralları birlikte belirlenmeli. Adalet ve eşitlik çok önemli. Herkes kanun önünde eşit olmalı, trafikte torpil olmamalı. Yani hani var ya şu çakarlı araçlar dolaşmamalı. Ve toplumun eğitim bilgi becerisi yükseltilmeli ki ekonomi yeni yollar keşfedebilsin. Ya Türkiye'de durum ne?
Bizim dar koridorumuz. Devletin ve toplumun gücünün dengeli olduğu ve beraber büyüdüğü bir koridor. Türkiye'nin problemi tarihi boyunca şu ki devlet güçlü olsa bile toplum güçsüz kalıyor ve toplum güçsüz olduğu için devletin kurumları daha iyileşmiyorlar.
Lan oğlum arabayı çektiler çekiciyle. Gelirsek esas daha meşhur olan Ulusların Düşüşü adlı kitaba. Neden bazı ülkeler zenginleşirken bazıları sürekli yoksul kalıyor? Neden bazı ülkeler jet hızıyla uçarken bazıları kaplumbağa hızına bile erişemiyor? Acaba zengin ülkelerin refah iksiri mi var? Yoksa fakir ülkeler kalkınma laneti mi taşıyorlar? İşte bu kitap bu soruların cevabını veriyor ve her şey kurumlarda bitiyor Diyor. Nogales, Arizona ve Nogales, Sonora. Birbirine komşu olan ama farklı ülkelerde yer alan aynı şehir. İkiye bölünmüş, bir adım atmak bile sınırı geçmek anlamına gelebilir. Yani hem Amerika Birleşik Devletleri hem Meksika sadece bir adım uzağınızda. Kendinizi sınırın diğer tarafındaki komşunuzdan gelen müzik sesiyle salsa yaparken bulabilirsiniz. Ama fark şu ki Amerikan tarafında daha yüksek yaşam standartları, düzenli sokaklar ve büyük alışveriş merkezleri var. İnsanlar mutlular. Meksika tarafıysa sefaletle, çetelerle ve uyuşturucu kartelleriyle mücadele ediyorlar. Can güvenlikleri olmadan hayatlarını idame ettiriyorlar. Ayrıca kaktüs sayısı insan sayısından da fazla olabilir. Onu bile saymıyorlar. İki ülke, aynı toplum, aynı toprak, aynı iklim. Peki fark ne? İşte kitap buna odaklanıyor. Kitapta iki tür kurumdan bahsediliyor. Kapsayıcı kurumlar ki bu kurumlar tıpkı açık büfe kahvaltı gibi. Herkese eşit fırsatlar sunuyorlar. Ve dışlayıcı kurumlar. Bu kurumlarsa kapalı VIP partisi gibi. Sadece davetliler girebiliyor. Geri kalanlar kapıda bekliyor.
Bir uçta kapsayıcı kurumlar, diğer uçta ise sömürücü ya da dışlayıcı kurumlar. Ne demek istiyoruz? Kapsayıcı kurumlar aslında çok basit. Özel mülkiyet haklarına, sözleşme haklarına, insanların piyasayı kullanarak ekonomik hayata bir parçası olmaya el veren kurumlar. Dünyada ve tarihte bu tür kapsayıcı kurumlarla değil, bizim dışlayıcı ya da sömürücü kurumlar dediğimiz aranjmanlarla. Özel mülkiyet yok çünkü birçok insanın hakları özellikle siyasi gücü olan elitler tarafından çok bariz bir şekilde alınabiliyorlar.
Sierra Leone örneği oldukça çekici. Sierra'da yerin altı elmas dolu. Ama halkın cebinde metelik yok. Peki nasıl oluyor bu? Dışlayıcı kurumlar sayesinde tabii. Elmaslar azınlığın cebine gidiyor. Halk ise elmas var ama biz ekmek arıyoruz diyor. Kitapta geçmişten örnekler veriliyor. Buyurun size Barbados örneği.
17. yüzyıldaki Barbados. Bu adanın ekonomik kurumlarına baktığınız zaman benim dışlayıcı ya da sömürücü kurumlar dediğim şeyin en güzel örneklerinden bir tanesi. Nüfusunun %80'i köle. Böyle bir sistemi düşündüğünüz zaman tabii ki kesinlikle fırsat eşitliği yok. Kölelerin hiçbir hakkı yok. Ve bunun sonucu olarak çok büyük fakirlik var ve çok büyük sağlıksızlıklar için kölelerin çoğu 30 yaşına gelmeden ölüyorlar. Peki böyle bir sistem nasıl kalıyor? Bir baskı. Bu baskı tamamen silahi bir baskı. Ama silahtan daha önemlisi devlet kontrolü. Özellikle bu adanın organizasyonuna bakarsanız bu birkaç tane çok zengin toprak sahipleri hem politikayı hem askeriyi hem de yargı kurumlarını elinde tutuyorlar.
Ya Latin Amerika, İspanyollar geldi, altınları verin, gerisini siz düşünmeyin dedi ve dışlayıcı kurumlar kurdular. Ne yaptılar? Halkı dışladılar. Sonuç ne oldu? Eşitsizlik ve yoksulluk. Peki ya Kuzey Amerika? İngilizler geldi, hep birlikte çalışalım, birlikte kazanalım dedi. Kapsayıcı kurumlar kurdular. Sonuçta ne oldu? Amerika ve Kanada gibi zengin ülkeler doğdu diyor kitap.
Diyelim ki bir ülke dışlayıcı kurumlara sahip ve işler yolunda gitmiyor. Ne yapmalı? Devrim mi? Fransızlar denedi, omuz üstünde baş kalmadı. Hadi onlar sonradan kurtuldular ya diğerleri. Peki evrim mi? Ulan Türkiye'de evrim yasak değil mi? Evrim dedik diye bir şey gelmese bari başıma. Bu Darwin'in evrim değil. Çünkü yasakladı onu bizim yönetim. Burada evrim demeliyim ama dememeliyim. Neyse devam edelim. Evrim mi? İngilizler yavaş yavaş haklarını genişlettiler. Parlamentolarını güçlendirdiler. Kral ve kraliçeyle masaya oturdular. Sonuçta ne oldular? Kral, kraliçe var ama yetkileri sınırlı. Halk da gayet keyifli. Kitap diyor ki kahraman liderler beklemeyin. Çünkü sistem kötüyse süper kahramanlar bile bir yere kadar. Yani Süpermen gelse, hatta geçtim onu Krypton'dan Mehmet Şimşek gelse, sistem kötüyse ekonomi düzelmez yine. Eğer bir ülke kalkınmak istiyorsa kapsayıcı kurumlar kur, adaleti sağla, özgürlüğü ver. Yoksa dışlayıcı kurumların olduğu sistemlerde güçlü bir azınlık zenginleşirken geniş halk kitleleri hep geride kalır. Bir ülkenin kaderi kurumlarının yapısına bağlıdır. Eğer kapsayıcılarsa refaha koşarsınız, dışlayıcıysa takla atarsınız. Sihirli bir değnek yok maalesef. Ama halkın bilinçlenmesi, demokratik katılımın artması, hukukun üstünlüğü gibi faktörler çok önemli. Biz daha görmedik ama kitapta yazıyor böylesi. İşin enteresanı, kitabı okurken her olumsuz örneğin yerine örnek ülkenin adını silip yaz Türkiye. Ya ben denedim, gerçekten sırıtmıyor. Kitabın yazarı Daron Acemoğlu var ya, gitti AKP'nin yanlış ekonomi politikalarını anlattı, Nobel'i kaptı.
Buyruğumu vereceğim. Bu istasyon sorununu da halledeceğiz.
Kalbim sizinle, kitaplar bizimle olsun.
Kara Murat benim! Kara Murat benim! Kara Murat benim!